Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet gençler, bugün dersimizde elementler tablosunda değişen özelliklerin son kısmını işleyeceğiz. E, geriye elektron ilgisi, elektronegatiflik ve metalik ve ametalik özellik kalmıştı. Hatırlarsanız gençler, biz sizinle bir önceki dersimizde atom yarıçapı ve iyonlaşma enerjisini öğrenmiştik gençler. Mutlaka öncelikle bunları izleyin. Daha sonra bugün yapacağımız dersi izlemeniz gerekiyor. P D F'leri açıklamalar bölümüne bıraktım. Bunları indirin mutlaka. Bir de kanalımıza destek olursanız çok mutlu oluruz. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız elektron ilgisi. Nedir elektron ilgisi? Anlamı önemli. Anlamı şu gençler. Gaz halindeki bir atom olacak elimizde. Gaz halindeki bir atomun bir elektron alması sırasındaki enerji değişimine gençler biz elektron ilgisi diyoruz. Yani elimizde gaz halinde bir atom olması lazım. Bu gidecek bir elektron alacak. Bir elektron aldı. Şu an aldı bir elektron. İşte burada meydana gelen şu ısı enerji değişimine gençler biz elektron ilgisi diyoruz. Bakın iyonlaşma enerjisiyle karıştırmayın. İyonlaşma enerjisinde e, gaz halindeki bir atomdan bir elektronun ayrılması sırasındaki harcanan enerjiydi. Burada ise elektron ilgisinde ise bir atom var elimizde. Atomumuz gaz halinde. Bu bir elektron oluyor. İşte bu elektron alması sırasındaki enerji değişimine gençler biz elektron ilgisi diyoruz. Tabi buradaki enerji değişimi ne kadar fazla olursa o atomun elektron ilgisi de o kadar fazla olur. Ne demek istiyoruz gençler? Diyelim ki bakın şöyle bir örnek yapalım. X atomu bir elektron alsın. X eksi bir olsun. Artı yüz kilokalorilik bir enerji açığa çıksın. Bir de Y olsun. Y gitsin yine bir elektron alsın. Y eksi bir, bu da artı iki yüz kilokalorilik bir enerji açığa çıksın. Bakın ikisinde de X ve Y atomları elektron alıyor. Ama baktığımız zaman Y atomunda elektron aldığı zaman daha fazla enerji değişimi meydana geliyor. Bizim, e, bizim buradaki yorumumuz şöyle olacak. Demek ki Y atomunun elektron ilgisi, demek ki Y atomunun elektron ilgisi X atomundan daha fazladır şeklinde bunu yorumlamanız gerekiyor gençler. Şimdi elektron ilgisi, yani bir nevi elektron almak gibi olaya bakacaksınız. Ee, hani olayın ismi elektron almak olduğu için gençler biliyorsunuz soy gazların elektron ilgisi, yani soy gazların elektron alma istekleri çok yoktur. O yüzden biz soy gazların elektron ilgisini yaklaşık olarak sıfır olarak kabul ediyoruz. Bu şekilde. Yani soy gazların elektron ilgisi çok çok düşüktür. Bunun dışında metallerin de elektron verme isteği vardır.
Metallerin de elektron alma istekleri çok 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 azdır. O yüzden metallerin de gençler elektron ilgisi çok düşüktür diyoruz. Şurası hep metaldi hatırlarsınız. Şurası hep metaldi. Yani özetle elektron ilgisi metal ve soy gazları için çok çok düşüktür. O zaman geriye kim kaldı? Geriye sadece ametaller bir de yarı metaller kaldı. Bizim konumuz ağırlıklı ametaller. Dolayısıyla elektron ilgisi daha çok ametaller için kullanılan bir ifadedir. Peki elementler tablosunda, elementler tablosunda elektron ilgisi nasıl artıyor? Çapın azaldığı yönlerde artıyor gençler. Çap ne kadar küçük olursa çekirdek başka bir elektronu daha, daha kolay çekiyor. Bundan dolayı çapın tersi yönlerde. Nedir o zaman bu? Hatırlayın, çap aşağı ve sola doğru artarken elektron ilgisi bir sağa doğru artar, iki yukarı yönlü artar. Yönlerimiz böyle sağ ve yukarı yönlü artıyor. Tabi burada birkaç tane özel durum var. Bir kere bir kez daha söylüyorum. Soy gazının elektron ilgisi sıfıra yakındır. Bunu söylemiştik. Buradaki özel durum. Şimdi bu oklara baktığımız zaman burada şu şurada flor var bildiğiniz üzere. Burada flor var. Şurada klor var. Normalde bu oklara göre gençler baktığımız zaman florun elektron ilgisinin klordan daha fazla olması lazım. Ama olay öyle değil. Çünkü florun elektronları çekirdeğe çok yakın. Çapı çok küçük olduğu için florun elektronları çekirdeğe çok yakın. Çekirdeğe çok yakın olduğu için çekirdekte perdeleme etkisi yapıyor. Bundan dolayı çekirdeğin çekim gücü azalıyor. O yüzden klorun elektron ilgisi florunkinden daha yüksektir. Yani elementler tablosunda elektron ilgisi en yüksek olan element klordur. Soy gazların zaten elektron ilgisinin çok az olduğunu söylemiştik. Hatta yok diye kabul ediyoruz. Yine aynı şekilde metallerin de elektron ilgileri çok düşüktür. Bu şekilde gençler. Peki bununla ilgili karşımıza nasıl soru gelebilir? Hemen bir tane bunun sorusu var. Hemen onu göstereyim isterseniz. Şurada göstereyim. Mesela size diyecek ki gençler X on diyecek, Y dokuz diyecek. Şunu düzgün yazayım. Diyecek ki Y dokuz, buraya da Z on yedi ve L on altı diyecek. Bu şekilde. Bu elementlerin elektron ilgilerini kıyaslayın diye karşınıza soru gelebilir. X on diyorsa bu iki sekiz diye açılır. O zaman bu ikinci periyot sekiz A grubundadır. Y dokuz iki yedi diye açılır. O zaman bu ikinci periyot yedi A grubundadır. Z on yedi iki sekiz yedi olarak açılır. Bu üçüncü periyot yedi A grubudur. Ve L on altı ise iki sekiz altı üçüncü periyot altı A grubu şeklinde açılır. Sonra bir tane kabaca hatırlayın. Önceki dersimizde öğrenmiştik ya. Elementler tablosunu çiziyorsunuz. Böyle çizdiniz ve bunları bu tabloya yerleştireceğiz. Yerleştirirsek X'in yeri şurası oluyor. Bakın şunlar bizim periyotlarımız. Şöyle düşün.
X'in yeri burası oluyor. Y'nin yeri onun hemen bir sol tarafı. Y burada. Z onun hemen bir altında. L ise burada olmuş oluyor. Şimdi bunların elektron ilgilerini kıyaslayalım. Bir kere yukarı ve sağa doğru artıyordu. Baktığımız zaman sanki X daha büyük gibi duruyor ama X soy gazdı. Soy gazın elektron ilgisi sıfıra yakındı. O yüzden X'i en son açacaksınız bir kere. E, oklara baktığımız zaman Y daha büyük gibi duruyor ama bu sefer Y de burada flordu gençler. Z ise klor. E, klorun daha büyük olduğu için klor başta olacak. Yani o zaman başa kim gelmiş oluyor? Tabii ki de Z başa gelmiş oluyor gençler. Z'yi başa koyacaksınız. Ondan sonra flor geliyor. Z'ye, sonra L, sonra da X gelmiş oluyor. Yani karşınıza en fazla bu şekilde bir soru gelebilir. Elektron ilgisi böyleydi. Demek ki anlamı neymiş? Gaz halindeki bir atomun bir elektron alması sırasındaki enerji değişimidir. Şimdi sıra geldi diğer başlığımıza. Başlığımızın ismi gençler elektronegatiflik. Elektron ilgisine çok benziyor, paralel ama farkı şu. El, gençler bu, yani bu elektronegatiflik gençler anlamı şöyle. Bir bağ olacak. Bir kere bir tane bağın olması lazım. İşte bir molekülde atomların bağ elektronlarını çekme isteğine gençler biz elektronegatiflik adını veriyoruz. Bir daha söylüyorum. Bir molekülde atomların bağ elektronlarını çekme isteğine elektronegatiflik adını veriyoruz. Elektron ilgisi ise bir atomun serbest bir elektronu çekme isteği. Biri serbest bir elektron çekmek istiyor, diğeri bağ elektronu çekmek istiyor. Örnek mesela diyelim ki H C L molekülü. Bakın bu bir H C L molekülü. Arasında tekli bağ var. Buradaki her bir atom şu bağı çekmek ister. Kendine doğru böyle çekmek ister. İşte atomların bu şekilde bağ elektronlarını kendine doğru çekme isteğidir gençler. Peki elementler tablosunda nasıl değişiyor? Elektron ilgisiyle paralel. Bir kere burada bağdan bahsediyoruz. Bağ kavramı olduğuna göre soy gazların da bağ yapma istekleri olmadığına göre soy gazların yine sıfıra yakın diyorsunuz. Bakın yine soy gazları karaladık. Elektron ilgisi gibi. Peki hangi atomun bağ yapma isteği daha fazla olur? Hangi atomun bağları kendine doğru çekme isteği daha fazla olur? Çapı yine küçük olan, çapı küçük olan atomlar bağ elektronu daha çok çeker. Dolayısıyla çapla tam tersi yönlerde yukarı ve sağa doğru elektronegatif değerimiz artar. O zaman elektronegatifliği en büyük element kim olmuş oldu? Tabii ki de buradaki flor oldu gençler. Elektronegatifliği en büyük element flordur. Bu şekilde. Bakalım uyarımız soy gazları, soy gazlar bağ yapmaya yatkın olmadıkları için bu değerleri ihmal ediliyor. Yine metallerin de yine aynı şekilde elektronegatif değerleri çok düşüktür gençler. Bu şekilde. Bununla ilgili karşımıza nasıl soru gelebilir? Az önce soru yapmıştık ya, değil mi? Şu, şu tarz bir soru karşımıza yine gelebilir. Mesela bu soruyu yine yapalım. Burada eğer elektronegatifliği sorsaydı, elektronegatifliği eğer sorsaydı en büyük flor yani Y olacaktı. Y en büyük, sonra Z, sonra L, X soygaz olduğu için X yine En küçük e, en küçük değere sahip olacaktır gençler. Bir de bunda şöyle bir gösterim var, onu da gösterelim. Mesela diyelim ki karbondioksit de. Bakın bu karbondioksit bileşiği. Hatta bunun açık halini yazalım gençler. Bakın bağlar şöyle aralarında ikili kovalent bağ var. Bunları işleyeceğiz. Şimdi buradaki karbon ve oksijen bu bağları kendine doğru çekmek istiyor. Peki hangisi daha fazla çekmek ister? Bakın elementler tablosunda onu da göstereyim isterseniz. Bakın karbon dört A grubunda, oksijen altı A grubunda elektronegatiflik yukarı ve sağa doğru artıyor. Demek ki oksijenin elektronegatifliği daha büyük. Daha büyük olanları da şöyle simgeleştiriyoruz. Bakın oksijenleri şöyle kısmi negatifle. Yani elektronegatifliği büyük olanları şöyle kısmi negatifle, diğerini de kısmi pozitif şeklinde simgeliyoruz. Kısmi negatif demek elektronegatifliği çok. Yani bağları çekme isteği çok demek. Yani bunu da ileride işleyeceğiz ama hani şu an yeri geldi diye biraz bilgi vereyim dedim. Bunu ileride işleyeceğiz. Bu şekilde gençler. O zaman burada bir özet yapalım isterseniz. Söyleyeyim bakalım gençler. Şimdi iyonlaşma enerjisi. Bunu öğrendik önceki dersimizde. Elektron ilgisi ve elektronegatiflik. Bunları böyle yazdık. En büyük elementleri yazalım. Acaba hangi elementler? Şimdi iyonlaşma enerjisi en büyük element kimdir? Yukarı ve sağa doğru arttığı için helyumdur gençler. Bunu buraya yazıyorsunuz, tamam mı? Bunu mutlaka not alın. O zaman daha kolay öğrenirsiniz. Elektron ilgisi en büyük olan elementimiz kimdi? Klordu. Ama elektronegatifliği en büyük elementimiz kim oldu? Flor oldu. Tamam mı gençler? Bunu da bir yere yazın. Çünkü bu oldukça sizin işinizi daha kolay hale getiriyor. Şimdi gelelim son başlığımız. Son başlığımız ise metalik ve ametalik özellik gençler. Metalik ve ametalik özellik. Ne demek gençler bu? Şimdi metalik özellik demek biliyorsunuz gençler. Metaller elektron vermek isteyen taneciklerde. Dolayısıyla metalik özelliğin diğer ismine biz elektron verme isteği diyeceğiz. Elektron verme isteği. Yani ikisi aynı şey. Veya metalik aktiflik. <clears throat> Bunların hepsi aynı şeyler. Yani ben sana şimdi burada metalik nedir? Aktifliği öğrettim ya. Sana elektron verme isteğini e, nedir? Yani elektron verme isteği sorulduğu zaman bu ikisi aynı şey. Tamam mı gençler? Bir de ametalik özellik var. Ametalik özellik ise o da elektron alma isteğidir gençler. Bu şekilde. Aynı şey. Veya ametal aktifliktir. Peki elementler tablosunda nasıl değişiyor? Bir atomun çapı büyüdükçe bu atom daha kolay elektron verir. Çapı büyük olan atom kolay elektron verir. Dolayısıyla çapın arttığı yönlerde aşağı ve sola doğru gençler metalik özelliklerimiz ne yapıyor? Tabii ki de artıyor gençler. Dolayısıyla aşağı ve sola doğru arttığı için en aktif olan metalimiz kim oluyor? Tabii ki de fransiyum olmuş oluyor.
Ametal özellik ise tam tersi yönlerde yukarı ve sağa doğru artıyor. Zaten soy gazlar ametal olmadıkları için ametal özelliği de en büyük olan elementimiz de flor olmuş oluyor. Buradan sizin karşınıza en fazla karşılaştırma sorarlar. Başka da bir şey sorulmaz. Bu şekilde gençler. Ve biz bu şekilde elementler tablosunda değişen özellikleri işlemiş olduk. Peki biz bunları kolay bir şekilde nasıl ezberleyeceğiz? Çünkü burada bir sürü ok var. Ben bu okları nasıl ezberleyeceğim? Şöyle ezberleyeceksiniz. Bakın gençler. Bu bir elementler tablosu. Çiziyorum bunu böyle. Bir kere şu aşağı ve sol. Bunları ezberleyin. Bu aşağı ve sol artanları çam babası diye kodlayabilirsiniz. Çam babası. Nedir bunlar çam babası? Ç A dediğim şey çap oluyor. Bu çap. M dediğim şey metalik özellik oluyor. B A da bu gençler T T'de yok. A Y T kısmında var ama yine de yazdım ben. Bazlık. Bu şekilde yani aşağı ve sola doğru üç şey artar. Çap, metalik özellik ve bazlık ama bir daha söylüyorum bazlık T Y T kısmında yok. Bunun dışında kalanlar diğerleri hep yukarı ve sağa doğru artar. Nedir bunlar? Yazalım isterseniz. İyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi. Ama bundaki özel durumu unutmayın. üç aşağı beş yukarı vardı. Elektron ilgisi. Bundaki özel durumu unutmayın. Soy gazların yoktu. Klorun flordan yüksekti. Elektronegatiflik. Bundaki özel durum soy gazların yoktu ve florun maksimumdu. Ametalik özellik. Ametalik özellik. Yine soy gazların yoktur. Ve asitlik. Bunlar da yukarı ve sağa doğru artar. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Bunlar dışında başka ne var? Ne sorulabilir? Proton sayısı sorulabilir mesela. Proton sayısının diğer ismi atom numarasıydı. Bu nasıl artar? Zaten elementler tablosu proton sayısına göre değil mi oluşturulmuştu? Şöyle artar bakın bir, iki, üç diye. Yani burada yönleri ezberlemeyin. bir sağa doğru artar, iki aşağıya doğru artar. Proton sayısı böyle artar. Bir de başka ne sorulabilir gençler? Bir de değerlik elektron sayısı sorulabilir. Zaten bu da çoğu kez gruba eşitti. E, gruplar sağa doğru artıyor. bir sağa doğru artar. iki yukarı veya aşağı doğru değişmez. Bu şekilde. Tamam, bunlar sorulabilir. Ve burada bir özet tablomuz var. Bir de buna bakalım isterseniz. Bakın gördüğünüz gibi. Bakalım. Diyor ki bir ve iki yönünde hangileri nasıl değişir? Atom numarası proton sayısı demektir. Bir yönünde artar. İki yönünde de artar.
Böyle. Kütle zaten bir atomun proton sayısı arttığı zaman ağırlığı da artacağı için ikisi de artar. Değerlik elektron sayısı yukarı veya aşağı doğru değişmez. Ama iki yönde grubu eşit olduğu için artar. Atom yarıçapı aşağıya doğru artar. Bir de sola doğru artar. O zaman sağa doğru azalır olacak. Yani iki yönde azalır olacak. İyonlaşma enerjisi yukarı yönlü artar. Aşağı yönlü azalır. Sağa doğru tabii ki de artar. Elektron ilgisi yukarı yönlü artar. Aşağı yönlü azalır. Sağa doğru tabii ki de artar. Yine aynı şekilde azalır, artar. Metalik özellik elektron verme isteği aşağı doğru artar. Bir de sola doğru artar. Sağa doğru elbette azalır. Ve son olarak ametalik özellik bu yukarı yönlü artar, aşağı doğru azalır, sağa doğru ise artar. Bu şekilde yapıyorsunuz gençler. Ve bu şekilde ikinci ünitemiz bitmiş oldu. Şimdi bununla ilgili ben size ödev vermem gerekiyor gençler. Hemen ödevinizi de verelim bununla ilgili. Evet, şunu açalım isterseniz. Evet, ödevimizi ben hız ve renkten veriyorum bu sene. Evet, bakın. Periyodik özelliklerden başlıyorsunuz gençler. Bakın test kaçtan başlıyor bu? Test. Zaten şunu ödev vermiştim. Bunu da vermiştim. Bunları ödev vermiştim. Evet, buradan başlıyor. Yok, şuradan başlayacak. Heh. Test yediden başlıyor. Sayfa kaç oluyor burası? Sayfa kırk yediden başlıyorsun. Zaten bir önceki dersimizde atom yarıçapı ve iyonlaşma enerjisini yapın demiştim. Şimdi de geri kalanları bitirmeniz gerekiyor. kırk yediden başlıyorsunuz gençler. Başlıyorsunuz. Bakın burada karma testlerimiz falan da var. Bunları yapın mutlaka. kırk yediden başladık. Bu karma testleri yaparsınız. Bakın buraya kadar gençler. Sayfa elli altıya kadar. Bugün biraz fazla oldu ama ünitemiz burada bitmiş oldu. kırk yedi ve elli altı arasını bitiriyorsunuz. Diğer dersimde çok önemli bir konuya geçeceğiz. Diğer dersimizde kimyasal türler arası etkileşimler konusunu işleyeceğiz. Şimdilik dersimiz burada bitti. Hepinize iyi günler.